Nasıl gidiyor? Tamam, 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 hiç yapmayın şu anda. Şu anda zamanı değil, yeri de değil. Geçelim şeye doğru geçelim. Geçelim. Birazdan şimdi vekiller gelecekler birazdan. Evet, maşallah. Oo, halıyı nereden? Ay maşallah. Maşallah. Evet, gel oturalım şöyle şuraya. Gel oturalım, siz de gelin böyle.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şuraya oturayım. Oturun, siz de oturun. Siz de oturun. Bayağı yorulduk ya. Bayağı yorulduk. Şimdi kortejden ayrıldık da onlar dolaşıyorlar, biz kestirmeden geldik. Şimdi
Başkanım, günün mana ve önemine binaen bir şeyler söylemek isterseniz video.
evet tabii ki şimdi
Bugün nasıl geçti gününüz? Buyurun.
evet, gerçekten çok yoğun geçiyor. Bizler de zaten halkımıza söz vermiş olduğumuz gibi bu Ertuğrul Gazi şenliklerine katıldık. Evet, birazdan milletvekillerimiz, valimiz, belediye başkanı, kaymakam, beyefendi, jandarma komutanları birazdan burada olacaklar. Ondan sonra bizler de az önce zaten kortejdeydik biz de. Ama biz onları çadırımızda ağırlamak istediğimiz için önden geldik. Evet, her sene düzenlenen bu atamızın, Ertuğrul Gazi atamızın şenliklerine katılmak gerçekten gurur verici. Allah nasip ederse bu güzellikleri biz de Sakarya'da yaşatacağız inşallah. Bunların çalışmalarını başlatacağız. Sakarya'ya döner dönmez inşallah yetkili kişilerle beraber konuşacağız. Ondan sonra onlarla zaten konuşmuştuk bizlere yer tahsisi yapsınlar diye. Sayın Belediye Başkanımız da zaten söylemişti. Kaymakamımız da söylemişti. Söz verdiler. Tamam dediler. Yer problemi yok. İnşallah onlarla tekrar görüşeceğiz.